Evet arkadaşlar, yine yeni bir videoyla sizlerleyim. Bu videoda da e, Ferit'in Seyran'ı e, kurtarmak için dedesine yaptığı oyunu e, anlatacağım. Evet arkadaşlar, ama videoyu geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi, bildirim tuşunu açık bırakmayı, yorum yapmayı ve videolarımı paylaşmayı sakın unutmuyoruz. Çünkü ben sizlere yepyeni bilgilerle geliyorum. Yeni videom ne ile ilgili olacak? Ee, Ferit dedesine çok büyük bir oyun yaptı Seyran'ı kurtarmak için. Ee, se- final sahnesinde, Yalı Çapkını'nın elli üçüncü bölümün final sahnesinde e, Ferit'in ayarladığı insanlar gazeteciler değildi. Basın mensupları değildi. Onları Ferit para karşılığında tutmuştu. Ee, dedesini inandırmak için Seyran'dan intikam aldık diye e, yalan ya, yalan söyledi. Sadece olarak e, videoda göreceksiniz arkadaşlar, koruma e, gazetecilerin arkasında bir tane koruma var. Biri elinde telefonla çekiyor videoyu. Ferit'in dedesi sadece o, o videoyu görecek. Yani e, Seyran'a yaptığı o açıklamalar, basın açıklaması falan Ferit'in yaptığı, onu hiç kimse görmeyecek. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla.